Merhaba, bugün Survivor iki bin yirmide fragman ve bölüm analizi yapacağız. Şimdi hemen fragmanla başlayalım çünkü bölümde analiz yapacak bir şey yoktu. Fragmanın ilk sahnelerinde gördüğümüz gibi, e, ödül oyunu var ve bu ödül oyununda, e, gerilimli birçok an var. Şimdi hemen bunları değerlendirelim. Öncelikle Aşkım'ın adadan gitmesiyle ünlüler takımı biraz bölünme noktasına girmişti ve bu bölünmenin ilk seslerini de oyunda Bench'te görüyoruz. Yani, e, Ersin'le Mert tartışırken, e, Elif de bir anda olaya dahil oluyor ve sonra Elif'le Mert'in kavgası ortaya çıkıyor. Bu kavga e, bence konseyden kalma bir kavga. Yani, e, Aycan ve Elif bildiğiniz gibi Mert'in stratejisine, e, sinir olmuşlardı. Yani ters teptiği için ve ona karşı tavır almışlardı. Bu da onun bir göstergesidir diye düşünüyorum ben. Onun dışında bu fragmanda herkes bir yerleri dağıtıyor. İşte Aycan oradan bir, e, kutuyu atıyor. Yasin vuruyor bir yerlere. Barış çok agresif. Yani Barış'tan beklemediğimiz hareketler. Yani, e, Sercan'la Arda'nın bir atışması, bir laf dalaşı var. Yani yarın çok gerilimli anlar yine bizleri bekliyor. Ama bu gerilimli anların hiçbirinde Yunus Emre yok. Siz de gördünüz. Yunus Emre tamamen kenara çekilmiş. Artık gönüllüler takımıyla da fragmanda gördüğüm kadarıyla muhab-, muhatap olmuyor. Yani tamamen kendi takımında oyunlarını kazanmaya bakıyor diye düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla tabii. Onun dışında başka gördüğümüz fragmanda, e, Yasin'in Mert'le atışması var. Onlar zaten eğer adaların birleşmesinde kalırlarsa aynı adada büyük kavgalar izleyebiliriz. Ama Mert'in bu ta-, takımda kendini yalnızlaştırma, e, ya doğru gidiyor. Yani amacı o olmasa da takımda sonuçta Ersin de Mert'e karşı son zamanlarda sinirli ve Aycan'la Elif de oluşursa üçe üç olur. Yani bu durumda da, e, Mert potaya girebilir bir dahaki dokunulmazlıklarda. Ve eğer de Mert S M S birincisi çıkmaz da düşüşe geçerse Mert'e veda edebiliriz. Çünkü bu hareketleri yani takımında strateji yaptığını söylüyor ama yani pek de yaptığı bir strateji yok kendini kurtarmak dışında. Yani Mert'in her attığı adım kendi anlamında bir strateji. Ama bakalım daha nereye kadar gidecek böyle. Gönüllüler takımında da bildiğiniz gibi onlar sayı avantajı var. yedi kişiler. Ama onlar da Bakalım dokunulmazlıklarda vesaire neler yapacaklar göreceğiz. Bugün bir voleybol maçı vardı ve yine Acun Medya üç iki kazandı. Tabi son setten bir önceki seti Acun Medya kendisi verdi ama yani sonuçta kazanan Acun Medya oldu ve ödülü de destekleyenleri kazandı. Evet, bu analizimizi burada bitirelim. Videonun altına görüşlerinizi, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yani ne konuda olursa olsun Survivor hakkında mutlaka bekliyorum. Yani Survivor hakkında olsun da yani ne oldu pek önemli değil. Kanalımız hakkında da olabilir tabii ki, benim hakkında da, hakkımızda da olabilir. Her türlü yorumu küfür, argo, hakaret içermediği müddetçe okuyorum ve cevaplıyorum. Abone olup böyle videoları devamlı takip edebilirsiniz bildirimlerinizi açarak ve videomuza like atarak da bizleri mutlu etmiş olursunuz. Beğendiğinizi bizlere göstermiş olursunuz. Başka bir analizde, başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.